Otopratik Öztürkler soru yorumu sunar.
Değerli izleyenler, Kanal Rota takipçileri, Radyo Rota dinleyenleri, biraz beklettik sizleri, kusura bakmayın. SATSO seçimlerini değerlendireceğimiz SoruYorum programına hepiniz hoş geldiniz. Dış ses sevgili Muhammed sorularını soracak. SATSO seçimlerine dair bir program olacak. Ben de değerlendirmeye çalışacağım. Evet sevgili Muhammed, dış ses. Ee, Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası seçimleriyle alakalı neler sormak istersin?
Biraz eee, uzun bir program olacak galiba. Sorularım çok, gündemimiz yoğun.
Hı hı.
O zaman eee SATSO seçimlerini genel bir değerlendirmeyle başlayalım. Sonrasında detaya inerek devam ederiz.
Hay hay tabii. Yani son dönemin en e, dikkat çekici, en yoğun gündemli, en e, popülizmin tavana çıktığı, çalışmanın çok fazla e, yapıldığı bir seçim. Çok hareketli bir dönem geçirdik. Özellikle son on beş gün e, kıran kırana bir durum vardı. Listeler havada uçuşuyordu. Yeni listeler yapıldı. Uzun zamandır çalışanlar oldu. E, iki tane aday yönetimi elde etmek adına çalışmalar yaptı. Bunlardan biri mevcut Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Akgün Altuğ. Diğeri de yine onunla birlikte geçen dönem seçim kazanmış ve meclis başkanlığı görevini yerine getirmiş olan e, Sayın Talip Kuriş'ti. İkisi de adaylıklarını çok önceden açıkladılar. Talip Bey e, son dönemde açıkladı gerçi. Onun değerlendirmesini biraz daha farklı yapmak lazım. E, liste yapacağı biliniyordu, konuşuluyordu. Her kesimce e, yeni bir dönem, yeni dönemde aday olmayı ve yönetime talip olmayı düşündüğünü e, biliyorduk Talip Bey'in ama adaylık açıklaması son günlere kaldı. E, bir anlamda tepkiler de vardı. İşte Talip Bey henüz daha niyetini ortaya koymamış. Dolayısıyla bizden nasıl oy isteyecek noktasında bir bazı homurtular, duyurumlar çıkmaya başladığında Talip Bey de bir basın açıklamasıyla e, yönetim kuruluna aday olacağını açıkladı. Beraber kazanmışlardı geçtiğimiz dönem. E, önceki dönem SATSO Başkanı Mahmut Kösemusul'a karşı kazanmışlardı. İlginçtir ki bu dönemde Sayın Mahmut Kösemusul da tekrar aday olur mu olmaz mı tartışmaları ışığında Talip Bey ile birlikte hareket edileceği çok konuşuldu. Bugün bir seçim yapıldı. Ee, Şehrin tüm dinamikleri bu seçime kilitlenmişti. Ha, değişik bir atmosferde siyasetin ve ticaretin en üst düzeyde temsilcilerinin e, listeler yaptığı ve müdahil oldukları, listelerde olarak müdahil oldukları bir seçimi yaşadık. on iki bin SATSO üyesinin, yaklaşık on iki bin üyesinin neredeyse tamamına yakını, dokuz küsür bin. E, Akgün Bey mi yaptı bu açıklamayı?
Evet, Akgün Bey'in Medya Rota'ya yaptığı özel açıklama.
Akgün Bey'in yaptığı açıklamada evet dokuz bine yakın üyenin oy kullandığı bir seçim yaşadık bugün. E, zaman zaman gergin anlar da yaşandı. E, atmosfer gerildi ama sağ salim, kazasız belasız nihayetlendi ve meclise seçilecek üyelerin komitelerde kimlerin olacağı, hangi üyelerin olacağı e, belirlenen bir seçim sürecini geride bıraktık. E, İki anekdot aktarayım. Az önce bahsettim. E, Akgün Bey bir dönem daha Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı yapmak istediğini belirterek uzun zaman önce adaylığını, hatta bizim bir programımızda da bunu defalarca e, defaatle yine yenilemişti. E, Talip Bey de elde ettiğim bilgi ve tecrübeleri artık yönetim kurulu başkanı olarak aktarmak istiyorum, Sakarya'ya kullanmak istiyorum diyerek aday oldu. Bakalım e, sonraki dönemler ve yönetimi kimin kazanacağı, artık bu seçim yapıldı. Meclise kimlerin girdiği belli oldu. Şimdi önümüzde bir seçim daha var. Yönetim ve yönetim kurulu başkanının kim olacağı merakla bekleniyor. Çarşamba günü muhtemelen bunu da göreceğiz.
Onunla ilgili de e, yaklaşık bir yarım saat önce haber servis etti SATSO zaten.
Hı hı.
Haberin sonunda şey yazıyordu. Perşembe günü olması bekleniyor diye.
Çarşamba değil, Perşembe. Hı hı. O hay hay. Hay hay.
O zaman e, yavaş yavaş gözde komitelerden başlayalım. E, gözde derken yani göz önünde işte dikkat çeken komitelerle başlayalım.
Çok konuşacak şey var. Benim de çok notlarım var. Senin sorularına uygun hareket etmeyi düşünüyorum ama benim de çok fazlaca e, notlarım var.
Evet.
İstersen sen sor, ben cevaplayayım.
Önceki yayınlarımızda da değindiğimiz on ikinci Meslek Komitesi e, mevcut başkanla yola devam dedi.
Hı hı.
Bunu biraz de- değerlendirelim isterseniz.
Şimdi tabii bizim komitemiz on ikinci Meslek Komitesi, e, kitap, kırtasiye, basım, yayın teknolojileri alanında faaliyet gösteren e, işletmelerin e, komitesi. Burada tek listenin olacağı konuşuluyordu son günlere kadar. Ancak son günlerde e, bir hamleyle farklı bir liste çalışması hazırlandı ve farklı bir liste de çıktı. E, ben bunu şöyle değerlendirmek istiyorum. Burada kazanan bugüne kadar hiçbir sorununa eğilinmediğini düşündüğümüz aslında bizim komitemiz on ikinci Meslek Komitesi. Ee, burada kazanan bence basın yayın işiyle ilgilenen e, esnaflar, pardon tüccarlar olsun. E, Herhangi bir, ben çok arkadaşımızdan şunu çok duydum. Ee, Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası'nda bizim sorunlarımıza ya da bizim beklentilerimizi karşılayabilecek bir mekanizma maalesef yok. Bizi kitap ve kırtasiyecilerin arasına koymuşlar. Oradan çözüm bekleniyor. E, orada da listeler yapılırken doğal olarak üye çoğunluğunun diğer alanlarda olduğu için e, bizim sorunlarımıza el uzatmıyorlar deniyordu. Mevcuta baktığımızda üç tane e, meclis üyesinin üçünün de biri T O B delegesi, ikisi SATSO meclis üyesi, kitap, kırtasiye ve tabela işleriyle ilgilenen arkadaşlarımızın olduğunu görüyorduk. Kimler? İşte isimleri belli. Zafer Bekdemir, e, komite başkanı, Murat Güler meclis üyesi, T O B delegesi, Oğuzhan, Oğuzhan'ın soyadı ve, ve diğeri de işte kağıtçılık faaliyetiyle gösteren arkadaşımız. E, sonra evet bizim eski tanıdıklarımızdan sektörümüzün içerisinde uzun yıllar emek vermiş Pak Ajans yetkilisi Hakan Coşar yedek üye, böyle devam ediyor. Ee, bizim alanımızla alakalı bir çalışma, bir faaliyet yoktu. Son düzlüğe de bu arkadaşlarımız şey girdi. Ne girdi? Rahat girdi. Nasılsa liste yok karşılarında. Ama bir hamle geldi. O hamlenin aldığı oyu değerlendirmeye gerek yok. Ben şuradan bakmak istiyorum. Yapılan iş medya camiası adına doğruydu. Liste çıkartıldı. Evet, farklı, çok büyük bir farkla seçimi kaybetti e, Zafer Tokuş ve ekibi ama buna o yönden bakmamak lazım. Niye? Çünkü öyle bir hamle oldu ki medya camiasını da görmek zorunda kaldı meslek komitesi. Ne yaptı? Sevgili Güven Hasbaş'ı listelerine dahil ettiler. Bir anlamda komiteyi güçlendirdiler. Ben buradan medyanın güçleneceği, güçlenerek çıkacağını ve sonuç alacağını, bundan sonraki hamlelerde sonuç alacağını düşünüyorum. Kazananın kim olduğundan ziyade kazananın medya olduğuyla ilgilenmek istiyorum. Ee, bunu da böyle değerlendirmek lazım. Ee, diğer arkadaşlarımız da artık bundan sonraki liste yapı, yani göreve gidilecekleri noktada değerlendirilmelerini e, Sakarya basınını, Sakarya medya camiasını, Sakarya dijital yayıncılarını göz ardı etmeden onların da meselelerini çözümler bularak, onları da önceleyerek hareket edecek çalışmaları daha fazla yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Umarım böyle olur. Onun için ikinci liste önemliydi. İkinci listeyle birlikte bu listeye, kazanan listeye Güven Asbaş'ın takviyesi önemliydi. Böyle olacağını düşünüyorum.
on ikinci Meslek Komitesi dışında sizin dikkatinizi çeken değişimler oldu mu?
Şimdi bu soruyu şöyle değerlendirelim istersen. Seçimi kazanan meclis üyeleri belli. doksan doksan beş tane meclis üyesinin kimler olduğu ortaya çıktı. Peki yönetimi kim kazanır sorusu gelir aslında burada. Onu değerlendirirken dikkat çeken unsur mevcut yönetiminden birçok ismin seçilememiş olması.
Yani bunları tek tek irdeleyelim mi bilmiyorum. Bakalım istersen değerlendirebiliriz. Yani mevcut yönetimde kimler vardı? Cem Gün vardı, Yüksel Avşar vardı, Yılmaz Dünya, Bünyamin Müftüoğlu, Erhan Fidan, Semih Çokay, Doğan Çatalbaş, Ramazan Sezer, Hüseyin Ür, İbrahim Arabul. İbrahim Arabul bir e, sonrasında bırakmıştı. Yine Ramazan Sezer de ayrılmıştı. Yedek üyelerden buraya çıkmışlardı. Savaş Yılmazer ve Hayrettin Kovacıoğlu. Savaş Yılmazer'in grubu bugün seçimi kaybetti. Hayrettin Kovacıoğlu, evet Hayrettin Kovacıoğlu'nun e, yeni yönetimde Akgün Bey'le beraber hareket etmemesi bekleniyordu ama o da kaybetti. Hani kendi içinde de muhalefet vardı burada. Bünyamin Müftüoğlu hakeza seçimi kaybetti. O da üç oyla kaybetti Bünyamin Müftüoğlu'nun grubu. E, o da mevcut yönetime muhalefet eden, yeni oluşumla birlikte hareket etmesi düşünülen isimlerden bir tanesiydi. Ama burada önemli aktörlerden biri Yüksel Avşar ve Doğan Çatalbaş'ın. Doğan Çatalbaş biliyorsun e, Satso'nun bel kemiğiydi, sayman üyeydi. En önemli konularda çalışmalar yürütüyordu. Bu da bugün Bilgen grubu, işte Adem Bilgin'in olduğu listeye seçimi kaybetti. Buraya bakmak lazım. Ne getirir ne götürür'e bakmak lazım. Bunlar yani yine seçimlerden bir tanesinde işte Savaş Yılmazer'in listesi. Savaş Yılmazer'in listesinde Ali Can Sak gibi etkin isimlerden bir tanesi vardı. Savaş Yılmazer vardı. Bunlar da Gökhan Tiryaki'ye seçimi kaybettiler. Gökhan Tiryaki ve grubu son anda Gülümse Yemeğin sahibi Satso Kadın Girişimciler Başkanlığı yapmış bir ismi İffet Hanım'ı listeye dahil etmişlerdi son düzlükte e, ve bugün seçimi kazandılar. E, Evet yani AK Parti siyasetinin çok fazla müdahale olduğu falan konuşuluyor. Yani e, ama değil. Şöyle değil. E, şöyle bakarsak evet müdahale olmak durumunda kalabilmişler midir? Kalabilmişlerdir. AK Parti il yönetiminde, il yürütme kurulunda olan birçok üye ticaretle iştigal ediyor ve doğal olarak Satso'ya da müdahiller. İş insanları bunlar. Onların olduğu listelerin bazıları kazandı, bazıları işte kaybetti. Değişik bir sonuç var ortada. Bakalım ne olacak. Başka böyle spesifik olarak sormak istediğim bir yer varsa değerlendirebiliriz sevgili Muhammed.
Ya zaman zaman e, gergin anlar da yaşandı mecliste ve özellikle yani sormak ister, isterseniz deyince aklıma geldi otuz dördüncü Meslek Komitesi'nde işte e, özellikle gergin anlar yaşandı. İsterseniz onu da biraz değerlendirelim.
Yani şöyle genel olarak bir gerginlik olabileceği öngörülüyordu. Çünkü seçim süreci çok gergin geçti. Yani bugüne kadar olmadığı kadar şey oldu.
Ateşli bir dönem yaşadık. İşte buna katılımdan da görebiliyoruz. dokuz bin üyenin oy kullanmaya gittiği e, iyi bir seçim oldu yani. Şehir bir anlamda epey Satso'yla yattı, Satso'yla kalktı, gerildi. otuz dördüncü Meslek Komitesi'nde ya da diğer komitelerde gerginliklerin olması da olağan. Ama oradaki ekip, Murat Ekşi'nin ekibi uzun zamandır liste olarak hazırlı, hazırdı. Çok dinamik bir çalışma dönemi geçirdiler. Ee, Yüksel Bey de mevcut yönetim kurulundaydı. Yüksel Bey de son anda güzel takviyeler yaptı. Ee, iyi bir süreç yaşadılar her iki tarafta. Ee, kazanan genç ekip oldu. Murat Ekşi ve ekibi kazandı. Ee, yine burada AK Parti Serdivan İlçe Başkanı Burak Erkin'i son anda onlar da listelerine dahil ettiler. Ee, değişik oldu ya. Yani biraz böyle e, hani AK Parti seçimlere müdahil olduğu noktası var ya. Burası çok ilginç. Çünkü her iki kanatta da e, AK Partili siyasetçileri görebilmek mümkün. Yani hani şöyle bir bakış açısı var. AK Parti acaba Akgün Altuğ mu destekliyor yoksa e, Talip Kuriş'i mi destekliyor? Yani Talip Kuriş'e yakın olduğu iddia edilen listelerle Akgün Altuğ'a yakın olduğu iddia edilen listelerin arasında her ikisinde de AK Parti var. <laughs> Yani şimdi isim isim verip bunları değerlendirmeyelim ama e, bakalım değişik oldu. Ben hani şaşkınlıkla izledik aslında. O gün daha öncesinde beraber hareket ettiği ifade edilen isimlerin bir sonrasında başkalarının listesinde olduğunu gördük. Başkalarıyla birlikte hareket ettiğini gördük. Bir araya gelmez denilen iş insanlarının ortak listelerde buluştuklarını gördük. Hareketli ve güzel bir seçimdi.
Yönetim kurulundan da bu kadar kişi kaybetmişken, yani listeye şöyle bir baktığınızda sizce topun ağzı ne tarafa doğru dönük duruyor?
Tam böyle bıçak sırtı bir seçim olacak. Yönetim kurulu listesi ve yönetim kurulu başkanlığı seçimleri çok bıçak sırtı bir seçim olacak diye düşünüyorum. Çıkan sonuç bana bunu gösteriyor. Çünkü az önce dedim ya, bakarsan e, Akgün Altuğ'un listesinde, amiral gemisinde var olan e, güçlü isimler şimdi yok. Yani Doğan Çatalbaş başlı başına önemli bir isimdi. Yüksel Avşar hakeza öyleydi. Şimdi bunlar yok. Ya Bünyamin Müftüoğlu ve e, şeyi siz söyleyin. E, Hayrettin Kovacıoğlu'nu ve Savaş Yılmazer'i farklı değerlendirelim. Ama bu iki isim Akgün Altuğ için büyük kayıp. Ama ne olur? Şimdi şöyle bir şey olur. Kim kazanır Perşembe günkü seçimde? Satso Perşembe mi açıkladı?
Perşembe öngörülüyor yazıyor.
Yani muhtemelen Perşembe günü ilk meclis toplantısı yapılacak ve burada adaylar öne çıkacak. Önce yönetim kurulları, sonrasında da başkanlar. Önce yönetim kurulları seçilecek. Ama yönetim kurulları seçildiğinde kimin listesi kazanırsa orada aday zaten belli olacağı için o çıkacaktır.
İyi listeyi yapan seçimi kazanacak herhalde. Yani iyi liste kim yapar? Onu orada göreceğiz. Kimler kimler listesini alır, kimler kimlerle hareket eder, kimler nasıl bir sonuçta e, meclis üyelerinin önüne, artık yeni meclis üyelerinin önüne e, çıkarlarsa e, seçimi kazanırlar diye düşünüyorum. Ama bugün Akgün Bey ya da Talip Bey kazanır diye bir şey söyleyebilmek çok zor. Onlar için yönetim listesi yapıp da adaylıklarını belirleyen isimler için herhalde böyle hareketli geceler, hareketli saatler ve şu anda itibaren başlamıştır çalışmalara her iki tarafta. Muhtemelen iki liste çıkar. Yani üçüncü bir listeyi burası kaldırmaz artık. doksan beş üyenin olduğu bir yerde üçüncü liste kalk, kalk, herhalde çıkmaz. Çünkü şöyle bir şey vardı. O da seçimi kaybetti Halit İnci. Halit İnci grubu da seçimi kaybetti. Onların da bir e, liste çalışması yapabileceği konuşuluyordu. Mahmut Bey farklı bir şey yapar mı? E, ben bu şartlar altında çok yapacağını zannetmiyorum. E, ihtimal olabilir. Talip Bey e, ve Mahmut Bey aynı listede. Birinin meclis başkanı, birinin yönetim kurulu başkanı listesi yapabilirler. Akgün Bey kimle hareket eder? E, mevcut arkadaşların yanında işte bir alternatif olarak meclis başkanı kimi çıkartır? Bunları işte o günkü oluşan listeden sonra değerlendirip görebileceğimizi düşünüyorum. Hızlı mı cevaplıyorum sorularını?
Çok akıcı bir program oldu yine. <laughs>
Evet. E, biraz geç kaldık ya sevgili dinleyenler ve izleyenleri sıkmamak adına e, değerlendirmelerimizi yapabiliriz. Böyle böyle gidebilir yani.
Yani süreci de yakinen takip ettik. Her yayınımızda e, değindik.
Hı hı.
O yüzden de daha bir akıcı geçti bence program. Şeylere değinmedik ya. Akgün Bey ve e, Talip Bey Medyarota'ya bugün özel açıklamalarda bulundu.
Hı hı.
İkisi de birlik mesajları verdi ve e, ikisinin de ortak değindiği nokta üyelerin çok fazla e, sandığa gittiği. Yani hı hı.
Aslında bunu az önce söylemeye çalıştım ama üye katılımının yoğun olması Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası adına Sakaryalı eşrafın, Sakarya iş dünyasının e, buraya verdiği önemi gösteriyor ve buranın değerli olduğunu, buranın Sakarya'nın yarınlarına dair yapacakları işlerle alakalı önemli olduğunu, dolayısıyla da çıkacak yönetimin bu minvalde hareket etmesi gerektiğini söylüyor katılım çoğunluğu. Hani herkesin ortak mesajı vardı. Son akşam atılan tweetlerde, yapılan yorumlarda vesairede kim kazanırsa kazansın, kazanan Sakarya olsun. Üyeler de bunu gösterdi. Dedi ki biz oyumuzu veriyoruz. X liste, Z liste, Y liste fark etmiyor. Ama kazanan biz olalım. Yani kazanan Sakarya'nın totali olsun. İsmin önemi yok. O isim o makama görev yapmak üzere ve Sakarya'ya katkı sağlamak üzere gelsin. Biz bakın geldik. Bu kadar fazla üyesi olan bir sivil toplum kuruluşunun işte yüzde doksanına yakınını, değil mi? Orana vurursak herhalde seksen beşleri geçer. Katıldı, oy kullanmış. E, şöyle düşün. E, bunlarda şey de var. Askıda, askıdan inmeyen şirketler de var. Yani işte herhangi bir nedenle faaliyetlerine devam eden ama askıda kalmış oy hakkını o an için elde edememiş şirketler de var. Buna rağmen dokuz bin sayısı Akgün Bey'in verdiği rakam, tam rakam aslında öğrenmek lazım. E, bu orandaysa burada bir mesaj var. Bu mesajı yeni seçilecek olan yönetimin iyi alması lazım. Meclisin iyi alması lazım. Sadece yönetimde de bitmiyor iş. Her çarşamba bunlar meclis toplantılarını yapıyorlar ve orada kararlar alıyorlar. Sakarya'nın ticari yatırımlarına dair, Sakarya'nın yönüne dair. Buraya bu, bu mesajla hareket etmeleri lazım önümüzdeki dört yıllık süre içerisinde. Yani e, seçildik, meclis üyesi olduk, yönetim kurulundayız. E, yok. Sakarya'yı önceleyeceğiz çalışırken. Sakarya'nın, Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası'nın tüm üyelerinin olası bir sorunuyla ilgilenecek bir çözüm mekanizması geliştirecek bir yapıyla hareket edeceğiz. Etmeniz lazım mesajıydı bu katılım bence. Evet, ben tüm Ticaret ve Sanayi Odası üyelerinin oy kullananları tebrik ediyorum. Gerçekten iyi bir katılım sağlandı. Ee, ve ortaya çıkan sonuçta hani birine al götür bu işi dememiş yani. Bıçak sırtı bir şey. Siz hepiniz değerlisiniz de mesajıdır bu. Hepiniz değerlisinizdir. Az önce on ikinci Meslek Komitesi'ni bu anlamda değerlendirdim. Oy oranına bakarsan seksene otuz civarında müthiş bir farkla var ama otuzu yabana atmamak lazım. Listenin çıkması değerliydi. Mevcut yönetime Zafer Bekdemir'in yapmış olduğu listeye mesajdı. Oydan değil, başka yerden.
Mesaj yerini buldu mu sizce?
E, onu zaman gösterecek. Göreceğiz ilerleyen günlerde. Yani hala da aynı tas, aynı hamam, aynı kafa işte seçim döneminde işte olursa bulmamış demektir. Ama orada işte listeye giren Hakan Coşar'ın yanına listeye giren e, Güven Asbaş'ın e, tutumu önemli ve oradaki bloğun bu alanın da faaliyetlerini irdeleyen ve önceleyen işlere imza atması önemli. Herhalde mesaj o zaman bulur yerini yani. Böyle değerlendirmek lazım. Genel seçmenin tavrı da bu yöndeydi. Sen seçil, sen seçil, sen mecliste ol, sen TOBB'a delege ol, sen yönetim kurulunda ol, sen yönetim kurulu başkanı ol ama sen değil. Sakarya kazansın. Sakarya'nın kazanması lazım. Sakarya için çalışmaları lazım. Seçmen, SATSO seçmeni bu mesajı vermiştir. Bunu da böyle değerlendirmem herhalde doğrusudur yani.
Evet.
Notlarıma bakıyorum unuttuğum bir şey var mı diye de.
Çok konuşulacak meseleler çıkar yarınında. Kimler, yani isim isim burada tek tek değerlendirmek çok gerek yok artık. Zaten ortada her şey. Haber sitelerinde, sosyal medyada kimin kazandığı, işte hani kaybedenin olmadığı bir seçim olduğunu düşünüyorum. Kimin kazandığı değil, kimin mecliste e, sektörünü temsil edeceğini belirledi seçmen. E, kaybedenin olmadığı, kazananın inşallah ileriki günlerde de hep birlikte göreceğimiz e, bir seçim olması gerektiğini, seçim sonucu olduğunu düşünüyorum. E, şöyle bazı yorumlar da yapmak lazım aslında sevgili Muhammed. E, Sakarya Sanayi ve Ticaret Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası'na uzun yıllardır getirilen bazı eleştirilerden biri sanayici S T K'sıymış gibi e, ticaret kısmını, tüccar kısmını çok da böyle hareketlendirmemiş gibi bir yapı olduğu konuşulurdu. Ben bunu daha önceki dönemlerde Sayın Mahmut Kösemusul döneminde de bunu kendisine sormuştum. O da bu alanda yapılan çalışmaları kendince o gün sıralamıştı. Sonraki dönemde yine hakeza e, Sayın Akgün Altuğ'un başkan olduğu son dönemde de bunları, bu eleştiriler e, sıklıkla Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası'na iletildi. E, bu dönem biraz daha böyle sadece sanayicilerin değil, ticaretle uğraşan e, tacir kısmının da sorunlarına ve onun meselelerine çözüm odaklı işler yapılması gerektiğini, e, buna yönelik çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bu, bunu işte bu eleştirileri, e, SATSO üyelerinin bu eleştirilerini bu minvalde bir kez de kendilerine yeni seçilecek olan yönetime iletmek istiyoruz. E, bu ekranlar, bu e, radyo frekansı aracılığıyla. E, örneğin son dönemi gerilimli bir süreçle geçirdik, değil mi? Pandemi yaşadık. Pandemi döneminde esnafın, esnaf deyince küçültüyor ölçeği gibi ama değil, sanayici ve iş insanının zor dönemlerden geçtiği zamanlar yaşadık. Devletin vermiş olduğu bazı imkanlar oldu. Krediler oldu, nefes kredisi oldu vesaire oldu. Bu paraların dağıtımlarıyla alakalı kaymak kısmını hep üst tarafın aldığı, Halk Bankası aracılığıyla dağıtıldı, işte K G F aracılığıyla dağıtıldı vesaire falan. Tüccar kısmına çok az bir miktarda meblağların ayrıldığı, bunları da birçoğunun alamadığı ifadeleri hep konuşuldu. Bunları biz de yaşadık dönem içerisinde. Limitin olmadığı konuşuldu. Para aktarılıyor ama büyük firmalar paraları alıyor. İşte o günkü istihdamlarında, o günkü yatırımlarında, o günkü işletmelerini devam ettirebilecek mekanizmalarda değerlendiriyor. Fakat e, beş ila elli arasında çalışanı olan küçük ölçekli iş insanlarının yönettiği şirketlerde işte banka çeşitli sebeplerle o insanlara o kredileri vermediği ifade edildi. Evet, bu değerliydi. Bunu bana on ikinci Meslek Komitesi'nin çıkan adayı söyledi. Evet, doğru, haklıydı. Biz de yaşadık bunu bu dönemde. Sadece bizim sorunumuz değildi ama hani orta ölçeğin altındaki işletmelerin problemlerinden biriydi bu. O da bu eleştiri haklı çıkartıyor. O eleştiri ne? Ee, Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası sadece sanayi odası gibi hareket ediyor. Eleştirisini haklı çıkartıyor. Bu dönemin inşallah biraz daha e, bizim ölçeğimizde, biz derken bizim kendi şirketlerimizi öncelemek adına söylemiyorum bunu. Orta ve küçük ölçekli işletmelerin bulunduğu şirketleri de kapsayacak şekilde bir yönetim anlayışı sergilemesi gerektiğinin altını çizerek istersen sorun yoksa yirmi beşinci dakikayı doldurduğumuz programımızı sonlandırabilirim. İnsanlara çok fazla sıkmamak adına.
Tabii, buyurun.
Evet, sevgili Muhammed'in soruları <laughs> sorularını hızlıca cevaplandırmış oldum. Dolayısıyla programın sonuna geldik. Ee, bir sonraki yayınımızda buluşmak dileğiyle bir sonraki yayınımız çarşamba günü Bir Konuk Bir Yayın adlı program olacak. Sevgili Turgut Babaoğlu, Hendek Belediye Başkanı Turgut Babaoğlu'nu konuk edeceğiz. Hendek'i konuşacağız kendisiyle. Hendek'te yapılan yatırımları, son günlerin popüler ilçesi Hendek'in e, yatırımlarını ve neden çok fazla gündeme geldiğini konuşacağız. E, Turgut Babaoğlu'yla çarşamba akşamı saat yirmide Bir Konuk Bir Yayında Radyo Rota stüdyolarında, Kanal Rota ekranlarında aynı frekansta buluşmak dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Vesselam.
Otopratik Öztürkler SoruYorum'u sundu.